Aleyküm. <clears throat> İlk videom. Bugün sizlerle ne? Bu oyunun adı ne? Bu oyunun adı ne? E S oynayacağız. Bakalım E S. Ben daha önce bayağı oynamıştım da. Normal mi oluyor? Zor mu oluyor? Dur, ilk kolay bitirek, sonra normali bitirek. Biliyoruz oğlum. Biliyoruz, atla. İlk kolay bitirek, sonra normali bitirek. Bunu bacını. Mobil oyunları çekeriz. Hiçbir sikim yok ki burada. Ne diyor? He, biliyorum biliyorum biliyorum. Göze çarpınca bakınca amına çıkamıyorum, ananı sikerim ha. Korkudan altıma sıçıyorum, şaka. Şakası, biz korkun kesilmeyiz. Nerede bu puşt? Puşt var herhalde. Amına kodumun oğlu. <clears throat> Neyse neyse neyse. Orospu çocuğunu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bismillah. Ne oluyor? Ananı sikeyim, gözüm yok. Abi okunayım ha, benim suçum yok, günahım yok. Abi yarranayım, yapma abi. Ananı sikeyim, seslere bak. Abi yarranayım abi ya. Biraz burada bekleyeceğim mi? Ha bak bu varmış. Bak bu ne diyor? Bir kol. Ananı sikeyim, bu ne diyor orospu çocuğu. Su koşma dolana kadar çıkmasam mı acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim, arkamdan geliyor. Ananı sikeyim. Altıma sıçıyorum. Sikerim ha. Tam bir ibin oyunu. Sikim yoksa buraları ne açıyoruz? Nasıl zaman kaybı valla. O kitapta bir şeyler yok. Kitabı alamıyoruz. Bağırma, anana sokarım şimdi orospu çocuğu. Bağırsan ben seni bir sikerim bir sikerim. Ya sikerim, bu oyunun ayarları yok mu ya? Bu mu ayarlar? Sesleri kapat. Hassasiyet iyi, normal. Ses kapattım, benim sesimi duyamazsınız. Ananı sikeyim, merdiven için.
Ne diyorsun amına kodumun oğlu? Hiçbir sikim yok. Arkadaşlar, böyle ses kasamam ama kaç yazıyor ya. <clears throat> Sesimi duyun diye. Kapattım sesi. Siz okuyun ben. Okudunuz mu? Çıkıyorum. Çıktım. Neyse bir bakalım. Ne? Sikim yok. Bismillah. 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 Allah'ım ya Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oğlum ne yapıyorum ben? Hiçbir sikim yok mu? Burada yok. Ah, buradan bir yerden çıkarsa altıma sıçarım ben. Bu ne? Burası çok gergin. Zar zor nefes alarak... Ananın Türkçem bok gibi alabiliyorum. Hepsi kötü görünüyor. Bu arada bazı... Ya siz okuyun, benim Türkçem bok gibi yazsın. Ama ben Antalya'yım. Soru cevap videolar çekerim isterseniz. İzlenmezse niye çekeyim değil mi? Aşağı yok. Abone olsanız diyeceğim de ben dilemem aga. Oğlum ayıp mi yapıyorsunuz lan? Bura nere oğlum? Nasıl? Bu ne? Allah'ım yarabbim. Kapıyı açarak görecek. Abim oğlum sok oraya yarrağını geçir. Su ışıktan korkuyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım ya. Bismillah. Nerede bu orospu çocuğu? Abi bu kim? Bu Allah'ın kitabına gelme. Kaç dakika oldu? beş dakika olmuş, çok az daha. Hacı biz kolayda böyle sıçıyorsak altımıza. Vurmaya mı? Götten vurduracağım ben sana birazdan. Bekle sen. Bir de sese arkadaşlar, bir dahaki videoda sesi açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. altı dakika oldu.
Ne oluyor? Önde bir şey vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim, korkmaya başladım lan ben. Buna koyayım, bu ne? Kapan. Bir yazan bir şey geldi. Sikim aramız. Burada otur işte amına koyayım, ne güzel ya. Sonra bakacağız. Daha burada bakalım onlara, değil mi? Bu ne? Oğlum bu ne amına koyayım? Şuradan çık. Diğerine gir be. Endişeli görünüyor. Bakalım. Bismillah, yatıyorum zaten. Bak, kuşun sesini ne bilmiyorum geliyor size. Kuşun sesi var. Dinleyin. Sonraki videoyu ne çekeyim? Arkadaşlar bakın, her şeyi bölümlü bölümlü yapacağız. Bu ne? Başka bir şey var mı? Sikim son bir şey var. Siktir. Ben altıma sıçarım, yemin ederim sıçarım ya. Yemin etmek de. Abi bakayım abi. Ananı sikeyim. Sen anneni yaşatmayayım. Anneni yaşatmam. Anneni yaşatmam. Gelme. Gelme, siktir git. Siktir git. Bokunu git. Bokunu git. Allah'ın kitabına gelme. Abi bakayım. Siktir git. Ananı sikeyim, koşamıyorum da. Altıma sıçıyorum. Ananı sikeyim. Bu on iki yapacağız değil mi? Ne? Göz. Gözüne. Arkadaşlar koridorlardan geçerken orada göz vardı. Ben onu gördüm. Bilerek almadım. Dur şunu izleyek bu orospu çocuğuna bak nerelere yapmış. Dur, kitap bir şey var mı? Bu ne?
Amına koyayım ya, altıma sıçıyorum ya. Sıçarım ha. Ama odaya girince odaya giremiyor. Bu ne? Ya amına kodumun oğlu canavar bir kere tuttum bizi götten sikiyor ya. Bomba patladı. Küvette bir sikim var mı? Görünmüyor. Arkadaşlar Granny oynayacağım bir dahaki videoda. Ha, beğenin beğenmeyin. Ama beğenirseniz güzel olur arkadaşlar, o kadar uğraşıyoruz. Buraya insan bir şey olmaz ama. Orospu çocuğu çıkmaz değil mi? Ne yapıyor la bu? Bilmiyorum, üstlere bir yerlere gidiyor da. Oğlum ben buraya gelmedim mi amına koyayım? Kaset var. Ya sikerim birisinin ve normal. Allah bir yere sokak ya. Poppy Playtime gibi amına koyayım. Kasetlere benziyor ya. Neyse. Okudunuz mu? Çıkıyorum. Çıktım. Şimdi arkadaş on bir dakika olmuş. Amına koyayım yürümüyor. Ne oldu? Yemin ederim yürümüyor. Yürüyor lan, tamam düzeldi. Amına koyayım sabahtan beri duvarda varmış. La benim yok olduğum yer değil mi? Doğduğum yerde geziyor piç kurusu. Çıkışı bul ve kaç diyor. Anamı bulacağım kaçacağım. Bekle, çıkışı ben nereden bulayım? Dur. Dur dur dur. Oğlum bak altıma sıçıyorum ben. Amına kodumun çocuğu orada tamam. Ben buraya girmedim değil mi? Piç kursu alsana fazladan, ne yeterince olsun ya. Duvarda bir tane daha göz var. Sikim sorun kullanmayacağım hemen gözü. Altıma sıçacağım zaman kullanacağım. Ve sikerim ben böyle işi amına koyarım ya. Ben zaten bu odada olmadım. Dur bakalım odada kaçırdığımız bir şey var mı? Ama siklet videonun tadı mı kaldı amına koyayım? Nerede bu piç? Aşağılarda dolaşıyor. Burada kaç. Amına koyayım! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim sikeyim şu altıyım.
Ananı sikeyim. Altıma sıçıyorum. Ben amına koyayım senin gibi yaratığım ben ya. Tamam yeter bunu amına koyayım. Testere mi? Ne yapacağım? Gıçına mı sokacağım yaratığını? Ne yapacağım? Götüne mi sokacağım? Yaratığın götüne sokmayacaksak tamam mı? Bismillah. Burada göz var mı? Oğlum teleport olmuyor mu bu gözler? Bu piç sadece dolanmayı biliyor. Ay. Altıma sıçıyorum şu an. Sike sike zar zor tutuyorum kendimi. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Ya çıkış ananın amına mı sakladın? Ne yaptın çıkışı ya? Bir dakika, bir dakika. La bir sus, bağır bağır durma. Koş sen de amına koyayım. Altıma sıçıyorum, dur. Dur oğlum, burada yüzümü gösterebiliyor muyum lan ben? Yok uğraşma seninle. Yüzüm ben daha küçüğüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben daha küçüğüm ama küfürleri biliyoruz tabii. Sözü küfür mü bilmeyeceğiz. Neyse siktir et. Hayata devam böyle. Ne oldu? Geç şuraya. Eğleniyor musun? Sonra da sonra. Aa. Topla. Bu ne amına koyayım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Bitmiş. Bitirdik. Şeyde normali oynar mıyım bilmiyorum. Video uzun oldu. Ben daha Granny falan çekeceğim, neyse. Bugün atarım ben hepsini. Hadi görüşürüz. İzleyen herkese teşekkür ederim.